Arkadaşlar merhaba herkese. Bu videoda oyuncu serisi notebook'a bakım yapacağız. Şimdi arkadaşlar notebook bayağı kötü. Şöyle tam modelde Lenovo'nun IdeaPad Gaming 3 serisi. Şöyle hemen detayları şuraları göstermeye çalışayım size. Bayağı kirli bir model. Yani hiç bakım yapılmamış şimdiye kadar. Şöyle bir notebook. Şimdi bu notebook'a bakım yapalım. Şimdi arkadaşlar hemen vidalarını açmaya başlıyoruz. Şöyle görüyorsunuz bayağı kötü durumda. Hiç temizlenmemiş şimdiye kadar. Şimdi bunu hemen ne yapıyoruz? Dışarıda havayla yüzeysel olarak tozunu atıyoruz. Daha sonra ilk öncelikle tabi bataryasını söküyorsunuz. Evet arkadaşlar, eski termal pedleri temizledik. Üzerindeki petler gayet yumuşacık arkadaşlar. Değiştirmemize gerek yok. Bu fabrikasyon termal petlerin oranına çoğu dışarıda satılan petler ulaşmıyor arkadaşlar. Isı iletim petleri. O yüzden ısıları daha hızlı, daha güzel şekilde iletiyor. O yüzden yani olabildiğince fabrikasyon termal petlere kalmasına özen gösterin bence. Dışarıda satılan petler çok sağlıklı değil. Şimdi dışarıda şöyle pisliklerini, tozlarını atalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, temizliğini de yaptık. Şimdi termal macunlarını da yenileyip bilgisayarı tekrar kapatacağız. Evet arkadaşlar, temizliğini vesaire yaptık. Bütün tozunu pisliğini attık. Şimdi tekrar termal macunlarını yenileyerek kapatabiliriz. Ve bakır bloğumuzu da yerine yerleştirdikten sonra ön taraftaki vidaları kısa, arkadakileri uzun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bilgisayarın kapağını da kapattık. Şöyle şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi klavyenin aralarında da bayağı bir tozlar var. Onları da temizlemeye çalışalım.
Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı tertemiz yaptık ve tamamladık. Şu anda cillop gibi oldu. Evet arkadaşlar, bir bakım onarım videosunun daha sonuna geldik. Sizin de bu tip problemleriniz olursa bizim yerimiz İstanbul Kağıthane Seyrantepe'de Yenikapı Hacı Osman metro hattına biniyorsunuz. Sanayi durağında iniyorsunuz. Seyrantepe'ye bir durak aktarma var. İndikten sonra polis lojmanları kısmından çıktığınızda bizlere düzenteknoloji.com'dan ya da WhatsApp'tan vesaire ulaşabilirsiniz. Lütfen kanalımızı beğenip videolarımıza yorum yaparsanız, paylaşırsanız bizlere yardımcı olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.